Merhaba arkadaşlar, m.a.t zamansız oyuncu kanalına hoş geldiniz. Yeni bir simülasyon oyunuyla karşınızdayım. Farming Supermarket Simulator ile. Burada hemen sol tarafta gördüğünüz gibi çalışanlar, üretim, evcil hayvanlar, online siparişler, bunlar gelecek olan içerikler. Şu an oyun erken erişim aşamasında olduğu için yavaş yavaş bunu güncelleyecekler. Oyun zaten çıkalı fazla olmuyor. dört aylık bir oyun. yirmi bir Nisan iki bin yirmi beş tarihinde çıkışını erken erişime yapmış bulunmakta. Hemen şöyle devam ederek oyunumuza bir giriş yapalım. Videoya girmeden önce oyunu onuncu seviye gelesiye kadar oynadım. Onu şu, şu sebepten dolayı yaptım. Bu tür oyunlarda genellikle yaptığımız ve başlangıçlar hep aynıdır. Bir hikayesi yoksa eğer başlangıçlar hep aynıdır. Sıfırdan başlarsınız ve sıfırdan elinizdeki cüzi bir parayla belli bir seviyeye kadar gelmeye çalışırsınız. Şöyle günü bitirelim. Şimdi ben de bu sebepten dolayı onuncu seviyeye kadar gelirim ki hem paramız yüksek olmuş olsun, hem bir şeyler yapmış olayım, hem de e, kasamıza kasiyer alırken, o oradaki işleri hallederken ben de size diğer bölgeleri tanıtayım istiyorum. Şimdi hemen buradan dükkanımızı bir açalım. İlk başta zaten oyuna başlar başlamaz çok cüzi bir miktarda para veriyor bize ve diyor ki domatesi buraya ek, şunu buraya ekliyor. Şimdi tab tuşuna bastığımızda tohumlar denilen bir menü bizi karşılıyor. İşte burada e, domatesimizden tutun da patlıcanımıza kadar, otuzuncu, otuzuncu seviyeye kadar bir sürü sebze ve meyve var. İşte salatası, patatesi, lahanası, ananası, çiçeği, kavunu, avokadosu bulunmakta. Ayrıyetten bir de hayvanlarımız var. Tavuğumuz, ineğimiz, ördeğimiz, domuz, koyun ve arı. Toplam şu an altı tane hayvandan oluşmakta. Bu ilerleyen zamanlarda daha da gelişecektir diye tahmin ediyorum. Mobilya kısımlarımız var. Burada da belli başlı malzememiz var. Almamız gerekenler. Raflarımız var, kasalarımız var, dolaplarımız var ve depo raflarımız var. Ve onun haricinde ayrıyetten burada diğer oyunlardan ayrılan özellikten bir tanesi makineler. Bu makinelerden mesela şu makine, biz buradan mısırı koyduğumuzda bize mısır konservesi hazırlıyor. Mesela buraya buğdayı koyduktan sonra burada un olarak öğütüyor. Burada da domatesi koyduktan sonra domates olarak bize sunuyor. Bir tane tavuk aldığımızda tavuğa domates veriyoruz. Domates karşılığında bize yumurta veriyor. İneğimiz de buğday karşılığında bize süt veriyor. Burada da su tulumbamız var. Bu da bize su sağlıyor belli bir miktar karşılığında. Şimdi diyelim ki şöyle bir şey oldu. Mesela bu artık bitti ve kurudu. Bunun sulanması gerekiyor. B tuşuna yani bastığımızda on yedi nokta dokuz dolar karşılığında bu sulanıyor ve sulandıktan sonra belli bir zaman karşılığında bize gördüğünüz gibi şurada hemen sağ tarafta bir çember var. Bir yüzdelik çemberi var. O yüzde yüz olduktan sonra belli bir miktar veriyor. Sonra on tane veriyor mesela yüzde yüz olduktan sonra. Sonra bir on tane, sonra bir on tane daha, toplam otuz tane ürün vermekte. Hepsi farklı farklı ürünler veriyor. Şimdi ben buradan size ufaktan bir kasa alışverişini göstereyim. Her zamanki gibi aynı.
Hemen tık tık. Sonra buraya giriyoruz. otuz iki diyoruz. Enter diyoruz ve gönderiyoruz. Buradaki işleyiş aynı. O yüzden ilk başta hani böyle başlayıp da sıfırdan sizi burayla yormak istemedim. Buraya hemen geçeyim ki kasiyer alayım. Burada kasiyerin çalışmasını sağlayayım istedim. Onu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Tab tuşuna bastığım zaman işçiler dediğimizde bir tane buradan kasiyer işi al dediğimizde hop kasiyer geliyor burada ve işlemine başlıyor. V I P müşteri gelmiş. Yüklü kasalar diyor. Buğday, yumurta ve muz. Bu sen misin kardeşim? Bak bu ilk defa geliyor arkadaşlar. Daha önce böyle bir V I P müşterimiz yoktu. O zaman ne yapıyoruz? Şöyle bir şey mi yapıyoruz? Bir kasa buğday sayar. Şunu şöyle bırakıyoruz. Al bakalım. Aynen. Bir kasa yumurta istiyor. Bir kasa da muz istiyor. Tamam, yumurtamız zaten hazırdı. Hemen teslim edelim. Bir kasa da muz. Bu anda dolu mu diyecek, boş mu diyecek? Hemen bakarız. Boş diyor. Ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Bunu buraya bırakıyoruz. Sonra şuradan muzlarımızı bir sulayalım. Büyük ihtimalle vakti vardı diye tahmin ediyorum. Bu da size nasip oldu. Daha önce böyle bir şey dediğim gibi gelmemişti. Sula dediğimde evet sulama maliyetini falan gösteriyor. Güzel. Yani G'ye bastığımızda da kapatıyormuş. Tamam. Çok güzel. Şöyle G'ye basalım, kapalı kalsın. Kasaya tık tık tık. Tamam. Kasa doldu. Tık, kasayı da bıraktık. iki yüz seksen beş dolar sadece buradan geldi. Mükemmel. Hemen ürünlerimiz boşaldıydı. Hemen şunları bir dolduralım. Sonra böyle çöpe atıyoruz. Anlatımlara devam edeceğim arkadaşlar. Hemen şurayı bir halledeyim. Hem suyumuz bitmiş. Hemen sütümüzü şöyle bir takviye edelim şuraya. Güzel. Tavuğumuzu ben yumurtayla bir domatesle besleyeyim ki bana yumurta versin. İneğimizi besleyelim ki bize süt versin. Evet arkadaşlar, gelelim devamına. Şimdi makinelerde bu makineyi zaten öğütme makinesi zaten şu an deniyoruz. Burada dediğim gibi un, işte domates ve mısır bize sağlıyor. Şimdi üretim kısmında da burada para karşılığı açmamız gereken var. Mesela şeker pancarına bastığımız zaman iki yüz dolar verip buradan bize şeker üretmemizi sağlıyor. Ama bunun içinde yine bu öğütücü makinesine ihtiyacımız olacak. Sonra işçiler kısmına geldiğimizde zaten burada gördüğünüz gibi onuncu seviyede yetmiş dolar karşılığında bir işçimiz var. Artık kasiyerimiz var. Bu kasiyerde bizim kasa işlemlerimizi halledip rahat rahat sağda solda koşturmamıza müsaade ediyor. Hemen günü atlatalım bir yanda.
E, T tuşuna bastığımız zaman burada piyasa fiyatları güncellemesi diyor. Mesela burada istediğiniz gibi fiyatlarımızı güncelleyebiliyoruz. Mesela sekiz dolarmış, yükselmiş. sekiz buçuk dolar yapıyoruz bunu. Bunu iki nokta elli dolardan devam etsin. Burada da marketteki stoklarımız ve depodaki stoklarımız olmak üzere burada bize gösteriyor zaten. Rahat bir şekilde envanterinizi orada görebilirsiniz. Şimdi yönetim kısmına geldiğimizde genişleme market var, genişleme tarla var ve genişleme depo var. Hepsi için yüklü miktarda paralar gerekiyor bize. Mesela ilk önce genişleme marketten bir başlayalım istiyorum. Çünkü markete koymam gereken ra-, raflar var. Hemen bunu beş yüz dolar karşılığında bir alalım. Marketimiz bir genişlesin. Ufaktan da olsa. X diyor, basarak düzenleme moduna geçebiliyoruz. Hemen şöyle alalım bunları. Market ürünlerimiz şöyle kapıdan başlasın. Yani paketli ürünlerimiz kapıdan başlasın. Onun haricinde sebze ve meyve ürünlerimiz de buradan başlasın. Bunlar böyle. Ondan sonra suyumuz burada. Paketli ürünlerimiz burada. Bunları buradan bir alalım. Sonra bir de arkaya da genişletmemiz lazım tarla kısmını ki. Çünkü bütün hem makine hem de tarla ürünlerimiz hep burada. Hemen bunu da bir tık genişletelim. Kaldı. bin sekiz yüzümüz, bin dolar da buna verirsek sekiz yüz dolarımız kalıyor. Depo genişletmemiz yok. Çünkü depomuz yok. Onun için de ayrıyetten bir depo genişletmemiz almamız gerekiyor. Ama şu anlık bu bizim için yeterli olur diye tahmin ediyorum. Bunları da arkaya doğru dizeriz. Bunları da aynı şekilde istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. O çok güzel olmuş. Yani illa bu burada değil, burada kalmak zorunda değil. İstediğiniz şekilde düzenleme yapabiliyorsunuz. Ben şimdi şöyle hızlı hızlı arkaya doğru taşıyayım bunları. Çünkü buraya şu makinelerden tekrardan koymam gerekiyor. Hemen şuradan üretim kısmına gelelim. iki yüz dolar da şeker pancarını verelim ki bize şeker üretsin. Ama bunun için şu makineden almam gerekiyor. Makineler dediğim zaman bu makineye tıkladığımda hemen şuraya bu makineden bir tane daha koyalım. Şeker pancarı bize lazım. Hemen bunu alıp buraya dizelim ki bize şeker üretsin. Gönder bakayım şekerimi. Hop, şekerimiz geldi. Şimdi artık şeker de satabiliyoruz. Sonrasında ne varmış? Mesela patates. Sonrasında süt. Sonrasında ayçiçeği. Sonrasında domuz eti. Ama şimdi geldik biz mevzuya. Şimdi biz patates yetiştirmiyoruz daha. Biz hemen bir patates yetiştiricine girelim. Hem buradaki ürünlerimizi tamamlamış olalım. Sonra sarımsak. Hemen sarımsağımızı da şuralara koyalım, yetiştirelim. Ve gabak. Bir tane de gabaktan koyalım. Sonra ayçiçeği. Ayçiçeğini de şöyle koyalım.
Heh. Bunlardan da yetişsin. Bunları da raflarımıza yerleştirelim. Bunun için buraya iki raf daha alacağım. Şuradan market rafı değil, raf manav diyoruz. Şöyle bir alalım şunları. Tamam. Gelin bakayım siz çocuklar. Bir tane daha manav rafı almam gerekecek. Çünkü ürünlerim çok. Ya sarımsak, sarımsak, sarımsak. Patatesi mi oğlum bunlar? Sarımsak bunlar lan. Ha, bunlar patates. Patatesimizi aldık. İki sıra patates. Ürünleri bol bol yapmalıyız ki bize yetsin. Hemen buradan etiket üstünden de fiyat ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. O da güzel. Şimdi patates tamam. Şimdi gelelim sarımsağımıza. İki sırada sarımsak. Sarımsağımızın da hemen fiyatını belirleyelim. beş demiş. Buna beş buçuk diyelim. Gönderelim. Sonra gel gelelim kabağımıza. İki sırada kabak. Güzel. Kabağın da hemen fiyatını ayarlayalım. yedi diyelim buna da. Ve gelelim ayçiçeğimize. Aa, üstüne atıyor. Güzel. Hemen bunun da fiyatını ayarlayalım. Buna da beş diyelim. Ve buraya bizim bir market rafı almamız gerekecek. Tamam. Bunu da şeker için. Burada şekerimiz alemde. Tamam, yapılmış. Hemen buraya gelip şekerimizi dizelim. Hem bahçede üretiyoruz. Yani tarlamızda ürettiğimiz ürünlerimizi marketimize satıyoruz. Direkt topraktan halka. El yapımı, taze, doğal ketçapımız. Şimdi çalışanlardan de çiftçi var, depo görevlisi var. Çiftçi yirminci seviyede açılıyormuş. Depo görevlisi de on üçüncü seviyede açılıyor. Bir depo gerekli diyor. Raf deposu gerekli diyor. on üçüncü seviyede diyor. Onu açarız. Daha var. üç yüz dolara bir de fırınımız var. Bu fırın ne iş yapıyor? Ona da bir bakalım. Diğeri yirminci seviyede açılıyormuş. Fırını ne iş yapıyor? Hemen bir bakalım. Patates mi kısaltıyoruz fırında acaba? E buradan da üç yüz dolara şunu bir açalım. Dilimlenmiş patates. Acaba şundan mı? Burası doldu yine. Alabilecek makine param var mı? Var. iki yüz dolara. Onu da şimdilik şöyle tıkış tıkış koyacağız artık. Patates alalım. Şuradaki patatesi buraya bir atalım. Bu bize dilimlenmiş patates sağlayacak. Heh, V I P müşterimiz gelmiş. Basalım. İki kasa mısır. Buradan da bir tık para kazanalım. Ne kadar verdin? iki yüz kırk altı dolar. Gayet güzel. Benim bir de bu işleri yapacak bir elemana daha ihtiyacım var. İşler arttıkça yapılması da zorlaşıyor. Yetişemiyoruz. Ürün çok.
Müşteri sağlam geliyor. Ama biz bunu yetişecek kondisyonumuz yok. Fiyatını ayarlayalım. altı dolar da buna diyelim. Bir yandan patates yapmaya devam etsin. Ve burada ne yapılıyor? Mesela iki tane ne koyuyoruz da bana ne veriyor? Biz buradan gidiyormuşuz hep. Ama bu makineyi aldığımızda unla suyu karıştırdığımızda bu makinede hem bu tereyağını yaparız. Sütü verip. O makineye koyacak yerim kalmadı değil mi? iki yüz dolar ayrıyetten lazım bana. Hadi bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Sağlam para harcadık. Buraya geliyoruz. iki yüz dolara tık bunu açtık. Ekmek yapıyoruz. Tamam. Şunu şöyle bir çalıştırdık önce. Buraya suyumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Suyumuzu koyduktan sonra unumuz. Unumuzu alıyoruz. Unumuzu da koyuyoruz buraya. Bu burada çalışmaya başlıyor. Sonra hemen şuradan buğdayımızı alalım. Şuradan un yapmaya devam etsin. Bir yandan biz de iki yüz dolar yapmaya çalışalım. Şuradan sütümüzü alalım. Sütümüzü buraya koyalım raflarımıza. Orada oluşturmaya devam etsin suyu. Biz buradan yumurta oluşturmaya devam edelim. Şimdi sen benden ne istiyorsun? Ne olsun bu arada? Mısır taneler istiyorsun. Tamam, al bakalım, bu bir. İki tane yumurta istiyorsun. Al bu bir. Al bu da iki. Al bu da iki. Sonra bir tane sarımsak istiyorsun. Hemen. Hazırdı zaten. İki tane patates istiyorsun. Ve bunun karşılığında iyi bir para verirsin artık ha. Böyle patates. Orada patates. Güzel. Patatesimiz var. Sonra bir yerden de mısırlarımız oluşmaya devam etsin. Patatesi de verelim. Patatesli işimiz kalmasın. Al bakayım canım. Tamam mısın? Tamamsın. Güzel para ver. Bana vurma. Hah, altı yüz otuz bir an yirmi iki görünce kalbim gidiyordu az kalsın. Ama güzel. Şimdi buradan makine alabiliyoruz. Makineler dediğimde iki yüz dolara bu makineyi alabiliyorum da nereye koyacağım ben bu makineyi arkadaş? Tarla genişlemesi diyeceğiz. on ikinci seviyede. Pardon, özür dilerim. bin dolar buradaymış. İh. bin dolara büyüttük. Arkaya doğru büyüttük. Güzel oldu bu. Yavrum. Heh. Gel bakayım. Hop, şimdi makinemi alabilirim. Makinemi ver bana. iki yüz dolar da buna gitti. Sütten tereyağı demişti. Şimdi alıyorum. Ve buraya bırakıyorum. Buradan da tereyağımı oluşturuyoruz. Unumlu kalmamıştı. Hemen unumuzu tazeleyelim. Sonra buradaki ekmeklerimizi şuraya dizelim. Artık kendi ekmeğimizi yapıp kendi ekmeğimizi satabiliyoruz. yedi sekiz. sekiz dolardan ekmeğimizi satalım. Şimdi makinemiz orada. Hatta o makineyi alıp şöyle şunu koyalım oraya. Tereyağı.
Tereyağımız da var. Tereyağımızın da fiyatını ayarladım dört diye. Güzel. En azından burada bir yerimiz daha oldu. Açıldı. Şimdi hemen şuradan tohumlardan bakalım. on ikinci seviyede lahana, elma geliyormuş. Son on beşinci seviyeye kadar herhangi bir şey yok. Hayvanlarda on üçüncü seviyede ördek geliyor. Çift kapılı buzdolabı gelmiş. Güzel. Övüsü satıp bunu alabiliriz. Sonracığıma yirminci seviyede mikser geliyor. Üretim kısmına baktığım zaman aslında öğütücüde herhangi bir şey kalmadı. Bir ayçiçekle domuz eti kaldı. Ama burada daha yapmamız gereken birçok şey var. Unla yumurta, tereyağıyla un, patatesli ayçiçeği, şekerli süt, elmayla un diye gidiyor. Sonra mikserde var yapılması gerekenler. Burada da şarap, buğday şarabı, üzüm şarabı yapıyoruz. Burada da un yapıyoruz galiba. Ya da kurabiye. Burada da büyük ihtimalle kurabiye, kakao, süt çünkü. Arama elde ediyoruz. Parfüm olabilir. Bilmiyorum. Ama benim ilk önce bir depo satın alıp depoyla işimizi büyütmemiz lazım. Depo da şurasıdır diye tahmin ediyorum. Depo, depo elemanı ve artık depoya koyabileceğimiz kadar fazla ürün üretip hem mağazaya hem depoya hem de üretim yetiştirmemiz gereken bir ürün yelpazemiz olması lazım. Üretim yelpazemiz olması lazım. Bakın onu nasıl karşılayacağız? Onu hep beraber bir sonraki bölümlerde göreceğiz. Ben bir sonraki bölümlere kadar biraz ilerlemiş olurum. Ee, en azından bu kısımda kalır. Biraz para yapar. Ürünleri doldurur. Ondan sonra devam ederiz. Umarım izledikleriniz hoşunuza gitmiştir. Farming and Supermarket Simulator'dan bu bölüm bu kadar. Bir sonraki bölümde çok daha çeşitli ve çok daha böyle geniş bir e, dükkan ve bahçeyle, çiftlikle sizi karşılamak üzere şimdilik ayrılıyorum. Kendinize iyi bakın. Hassas Sonuç kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çan açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.